Bir senedir uğraşıyorum ya. Ben de mi bıraksam acaba? Ama bu kadar uğraşınca da insanın bırakası da gelmiyor ki. Kanala bir bak. Şimdi buradan bırakırsam üzülürüm herhalde. Oğlum buranın yolu nerede? Aman kanka sen devam et. Niye ki? Sen bıraktığına pişman mısın ki? Evet demiş. Ben de o yüzden bırakmıyorum ama çok zorlanıyorum, yalan söylemeyeceğim. Ama neyse, ölmüş de kalana çare yok. Lan büyük bir yayıncı olursan benim reklamımı yapacağım mı? Doğru söyle. Benden önce büyük bir yayıncı olursan reklamımı yapacaksın mı? Aras teşekkür ederim takibin için. Bak ortada Assassin's Creed'in sembolü oluyor şu an. Assassin's Creed'in değil, Suikastçı Birliği'nin. Assassin Birliği denir aslında lan. Şimdi düşününce. Burada da basalım. Tamam o zaman beni takip et. Bir yere kaybolma. Reklam yapman önemli değil ama benim yanımda durmayı bırakma. Ara sıra yayın aç yazman bile benim için mükemmel bir şey. Tamam. Kafana esince abi yayın açacağız bana yeter. Eyvallah. Bak şimdi sevindim. Söz dedi adam direkt. Yaparım söz demiş. Hem de yazamayınca bir daha yazmış. Hani yanlış yazınca kabul etmedim meselesi var ya. Şuradan tırmanacağız herhalde. Üst tarafta bir tane şey gördüm. Sallanacağımız yer gördüm. Heh, burası işte. Merhaba Emirhan, tekrar hoş geldin. Takipteyim. Anlaştık.
Bu oraya tırmanır mı ya? Bence tırmanamaz ki. Bakayım ne tarafa gidiyormuşuz. Buradan da yol varmış. Ama ne tarafa? Bu tarafadır ya. Bu tahtaları boşuna koymadılar ya. Abi ben gidiyorum. O neymiş be? Onun ne olduğunu bile bilmiyorum. Gene şuradan karşıya zıplayacağız herhalde. Sürenin çoğu gitti bu arada. Yetişmeyecek gibi ama bakalım. Eyvah. Aha yakaladım yakaladım. Aha yakaladım. Oh ucuz yırttık. Türk takımı kike geçeceğim. on birde kike geçeceğim. Gitmem ama kaçta? Yo gidebilirsin. Ben de gideceğim zaten arkadaşlar. Merhaba hoş geldin. Merhaba. Limon F C bana nedense şeyi hatırlattı. Ee, ne denir ona? Adamın adını unuttum. Elraenn, Elraenn. Onu hatırlattı. <laughs> Limon mevzusundan dolayı. <laughs> Harbiden Elraenn Kurdu abi yazmış. Adam helal olsun ya. Ama yani şimdi ee, adamın onun anısı var yani, yakışmış biliyor musun? Yani anladın mı? Hani ben burada Dark ismini kullanıyorum ya, betimlensin diye. O adama yakışmış. Ben niye böyle gidiyorum bir dakika ya. Şöyle gideceğiz ha. Yanlış anlaşılmasın da böyle şeyleri takip etmiyorum. O yüzden pek bilgim yok. Ee, düzenli video izleyen yayıncıları takip eden birisi değilim. Ama ünlü bir yayıncı olup da toplu beraber video çekersek. Sağ ol, teşekkürler. Yine de takip eder miyim sanmıyorum. O zaman biz yayını kapatalım birazdan. Burayı bitirince. Zaten ben de yorgunum. C S falan geçerim biraz tek başıma. Lahit aç. Açalım bakalım. Bu arada ne maçı var? Tamam takım var da ne maçı var?
C S G O mu bir altı mı? iki. Son bir tane mühür kaldı. Buradan da çıkalım. Aslında bu şeyleri halletsem mi ya? Kuşları muşları halletsem, ana görevimi bıraksam direkt. Geçen gün güzeldi çünkü. Direkt şehri ele geçirmeye geldim. Daha doğrusu ana görevleri bitirmeye. Öyle yapabilirim aslında ya. Biraz daha vakit geçirelim. Şimdi buradan çıkalım. Buradan da çıkalım. Şimdi başka kuş yeri yokmuş zaten. Yanlış görmediysem tırmanacağım yerler bitmiş. İki tane kodeks sayfası var. Bir tanesi şurada. Onu alalım çıkalım. Turboyu taktım gidiyorum. Adam şimdi ön kaldıracak. Şakaydı. Kötü anlaşılabilen bir şakaydı ama burada absürt bir şey olmayacağını bilenler öyle bir şaka yapmayacağımı bilir. Şunları kiralayalım. Kapıda korumalar olacak büyük ihtimal. Şunlara dövüştürelim. Sarıyor bu oyun. Benim yayınlarımın hepsi sarar ya. Allah Allah, sadece bu oyun mu? Ayıp ediyor. Adamları gönderdim dövüşsünler diye. Ben dikkat çekmeden şunu çalayım. Diğerine gitsem mi ya? Çok kararsızım aslında. Yapmak da istiyorum ama yapmak da istemiyorum. Alı başlangıcı. En iyisi burada bırakalım hadi. Kaydımı bulayım bir.